Bu hikayede karakter isimleri değiştirilmiştir. Bir akşam telefonuma gelen tek bir bildirim her şeyi altüst etti. Kocamın işten geç çıkacağını söyleyip evden ayrıldığı dakikalarda en yakın arkadaşım Selin bana bir fotoğraf yollamıştı. Fotoğrafta onun arabası vardı. Ama direksiyon başında o değil, yan koltukta da başka bir kadın oturuyordu. Kalbim deli gibi çarparken ellerim titredi. Belki iş arkadaşıdır diye kendimi kandırmaya çalıştım. Ama içimdeki şüphe boğazıma düğümlenmişti. Ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi davranmaya karar verdim. Sakinliğim aslında yaklaşan fırtınanın sessizliği gibiydi. Onu takip etmeye başladım. Bahaneleri hep aynıydı. Toplantım uzadı. Müşteriye gidiyorum. Yoğun bir iş günüm var. Ama her seferinde izini kaybediyordum. Ta ki bir gece onu şehrin en lüks otellerinden birinin kapısında görene kadar. Yanındaki kadın ise hiç ummadığım biriydi. Selin'in ablası, Zeynep. İhanetin soğukluğu içimi kavururken bir plan yaptım. Otele girmelerini bekledim. Ardından resepsiyona gidip sahte bir isimle oda numarasını öğrendim. Kapıyı çaldığımda açan kişi kocamdı. Yüzündeki şaşkınlık ve korku ömrüm boyunca unutamayacağım bir andı. Zeynep içerideydi, üstünde hala geceye hazırladığı kırmızı elbisesi vardı. Ama hikaye burada bitmedi. Çünkü Zeynep'in yüzünde pişmanlık değil, zafer edası vardı. "Bunu bilmeni istedim," dedi bana. "Çünkü senin sandığın gibi masum bir eşin yok. Benim de sana oynadığım bir oyun vardı. Asıl ihaneti yapan sadece o değil, en başından beri bizdik." O an beynimden vurulmuşa döndüm. Meğer Selin de her şeyi biliyor, hatta planın bir parçasıydı. Arkadaşım, kocamla olan ilişkiyi bana göstermek için değil, beni yıkmak için organize etmişti. O an içimdeki bütün güven duvarları yıkıldı. Artık tek bildiğim şey şuydu. Benim yaşadığım hayat baştan sona bir yalandı. Ve ben intikamımı çok sessiz ama çok acı bir şekilde alacaktım.